Kızlar, şu şatları ilk defa bu kadar ucuza aldıracağım size. Önce hemen bir tane içeyim. Çok güzel. Her gün bir tane atmak lazım. Ben aslında bu yolculuk döneminde düzenli bir şekilde, çünkü hava değişikliği beni hasta etti. Şunları düzenli içseydim, ah içseydim. Keşke bu kadar olmazdım. İçerisinde zencefil, zerdeçal, portakal, bal ve limon var. Beni toparlayacak şey bu. İkinci ürün bir T L ve bir şat daha göstereceğim bu arada. Magnezyum şat bu da. Yine mağazada bulabilirsiniz. Bunun içerisinde de bakın sadece magnezyumun bir sürü çeşidi var. Magnezyum sitrat, magnezyum taurat, vitamin B altı, vitamin D üç. İçeriği o kadar güzel ki. Ve bunu e, şu an yetmiş T L kuponu var ilk kez. Momordica'da yani. İlk kez. Hemen ben kuponla siparişimi verdim. Bu da magnezyum.